Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni videoma. Ee, Sevgi Dünyası yine önüne hamurlu yerine aldı. Bazlamamız bitti, yine bazlama edeceğiz. Şöyle mayamla iki kaşık, onu bir katayım, tuzunu koydum geldiğim gelirken. Suyumu da katayım, Bismillah diye. Sıcak su. Ne sıcak ne soğuk, ılık su. Onu da katayım. Bakırıma da biraz daha koydum geldim, yetmez diye elim batırınca zor oluyor. Şöyle. Sen her gün bazlama mı ediyorsun Sevgi Hanım demeyin, vallahi ediyorsun. Şöyle Bismillah diyen başlayalım. Hamurumuzu yoğurmaya. Bismillahirrahmanirrahim. İyi oluyor sıcak sıcak sabah yemesi. Ediyoruz biz de. Dün İbrahim'e katıyordum. Abisinin yanına gitti o. Çocuklar da yiyor tabii, bir biz yemiyoruz. O da ateşlenmiş. Bademci şişmiş de. Yatıyormuş İlyas. İbrahim öyle diyordu.
Sergen ha?
He. Ateşlenmiş. Bugün ayaz az, hava soğuk değilken açık edem dedik. Tütün depelsek zor olur. Tütün ocaklarını yapacağız gali. Zamanı geldi, tohumunu atma zamanı. Tohum atacağız.
Cıvık hamurun bazlaması çok güzel olur. Tabi etmesi biraz şey olur da ama bazlaması güzel olur. Onun için bazlamalarımız güzel olsun diye cıvık yoğuruyoruz. Oldu sayılır zaten. Oldu bu. Şimdi ben bunu üstüne örteyim. Burada bu kendi kendine mayalansın. Biz de o arada e, biberli ekmek yapacağız. Bunun hamurundan. Onun malzemelerini hazırlayayım. Odunlarımızı getireyim. İş çok. <laughs> Bugün susamlı yapacağım. Bunun susamlı biraz zahmetli oluyor diye ekmiyordum ben. Susamlı çok güzel oluyor aslında da. Birazını susamlı yapacağım. Birazını susamsız. Susamlı da güzel olur. Bunun hamurundan da biberli ekmek yaparız. Çok güzel olur. Şöyle o burada örtem üstünü. Sobanın başına sıcacık gelişsin. Normalde sıcak, ben bunu hamur makinesinde yoğursam sıcacık. Dışarı güneş de bir de çıkaramam diye korktum makineyi. Heh. Hayvan yağı var, iç yağ. Ee, burada iki tane soğanım var, rendeledim onu. Şöyle baharatlarımı kenara alayım. Ee, burada yazdan e, robottan hazırladığım, çektiğim biber ve domatesim var. Acı biber tabii ki bu çoğu acı biber, tatlı biber de var da. Çoğu acı biber. Şöyle biber ve domatesim var. Bu da burada içinde beklesin, eriye olsun hem. Yazdan bahçeden böyle hazırlıyorum ben. Kışın iyi oluyor, insanın eline geliveriyor. Yine e, kapya biberim var burada da. Bunu da aynı şekilde robottan çekip koyduydum yazın.
Burada e, kimyonum var. Bir kaşık, bir tatlı kaşığı işte. E, acı biberim var yine az biraz. Çok koymayın da. Bir de çok aşırı acı olur. Biberim acı çünkü. E, burada karabiberim var. Karabiber çok yakışıyor buna. Acı biber koymasanız da olur. Biz acı yediğimiz için İbrahim belki yemez de biz yeriz. Nane koyacağım biraz da. Şöyle biraz da nane koydum. Yeterli. E, malzemelerim eridi. Dondurucudaydı bunlar, çıkardıydım işte. Eridi biraz sobanın başında. Biraz yağım da eridi, sulandı. Şimdi tuzunu bir koyayım. Tuzu unutmuşuz. Şöyle biraz tuz koydum. Sarımsak da koyalım. Sarımsaksız olmaz. Sarımsak soğan çok yakışıyor buna. Şimdi malzemeleri kapya biber, e, köy biberi, acı biber, acı tatlı karışık, e, domates, soğan, sarımsak, biraz e, iç yağ, şöyle ceviz, isteğe göre. Ceviz istemeyen koymayabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Daha da biraz buzlu. Biraz da sıvı yağ koydum. Az koydum. İç yağ koyduğumdan az koydum sıvı yağını. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Tamam, bu hazır oldu. Şimdi yerimi hazırlayayım ben. Şöyle size göstereyim yakında. Çok güzel bir iç harcı oluyor bu.
Ateşimizi yakın. Saçım kabarıydım ya. Tutuşturmak zor. Çilenti de var ya. Nemlendi herhalde.
Saçın külünü döküyorum.
Hı. Tutuştu. Balçıbı getirdiydim.
Sen ne yapacaksın?
Susamı bugün susamlı yapacağım.
Sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu yanıma getirdim. Şimdi başladım etmeye gali. Şöyle susamımdan üzerine şöyle koyuyorum. Hepsini susamlı yapmayacağım. Yarısını yapacağım. Çünkü bu bayağı bir uğraştırıyor insanı. Yapışsın diye insan e, çok uğraşıyor. Susamla o kadar kokulu olur aslında. Çok kokulu olur. Güzel olur.
Şöyle elimizle bastırdığımız zaman susamları da iyi yapışır hem. İlk başlarken koyam ki susamlarını dökülmesin. Sonra korsak dökülür. Bazlama yapmayı çok severim ben. Bazlamayı da severiz. Çocuklarım da sever. Bismillah diyem sacımı zaten ısınmış mı bir bakalım. İyi ısınmış. Bismillahirrahmanirrahim. Sen benim başımı mı bekliyorsun? He? Başımı mı bekliyorsun? Sen benim başımı mı bekliyorsun? Bilerek cıvık yoğurdum hamurumu. Çünkü bazlamalar o zaman çok güzel oluyor. Şöyle susamlarını üzerine ilk seferde koyduğumuz zaman dökülmez. Öbürü gibi sonra koysak dökülür. Elim arada da un ediyor. Çünkü o zaman yapışıyor. Hı. Şimdi bu hiç dökülmez. Eğer sonra koysak dökülür. Bunlar da İbrahim'e katıvereceğim. Çok ekmek tüketmiyor çocuklar ama e, evde bulunsun istiyorlar. Tabii evde ekmek bulunsun. Çünkü yapıyorsun da zaten. Ekmeksiz ev olmaz. Biz öyle gördük.
Tavukları salayım mı?
He, salıver. İkindin oldu zaten, salıver. Çok güzel olur susamlı bazlama. Biraz zahmetli olur ya, güzel olur. Hep acele acele yapıyoruz. Bakın böyle işte. Böyle güzel olur. Parmak uçlarımızla bastıran bazlamamızı daha güzel olur. Böyle susam burcu burcu kokabında. Biraz daha edeyim, az bunu yapışmasın. Şöyle önce ununu yapıyorsun, üzerine az. Aslında un serpilmez ama susam olunca un edemiyorum, böyle yapışmasın diye. Şöyle susamını da yapıyor. Böyle ilk anda ediyor. Biz oklavayla yapmayız. Oklavayla yapıyorlar bazı yerde. Biz e, öyle yapılınca kabarmaz derlerdi. Bilmiyorum. Denemedim hiç öyle oklavayla. Büyüklerimiz öyle söylerdi. Oklavayla yapılırsa kabarmaz bazlamanız derlerdi. Biz de onun için böyle alıştık, böyle yapıyoruz. Belki öyle de güzel oluyordur. Bilmiyorum, denemedim. Böyle yaparız. Parmak uçlarımızla bastırdığımız zaman böyle güzel olur.
Sabah arasını yararız. Tereyağı varsa tereyağı, tereyağı yoksa e, zeytinyağı arasına süreriz. Peynir. Kahvaltıda güzel olur. Zaten biliyorsunuz benim öyle yaptığımı sizle. Sürekli yaptığım için bazlamayı. Şöyle yapıştı. Demin yağmur çiledi biraz. Şimdi geçti. Hafif çiledi. Bugün yağış demiş herhalde. Keşke yağsa ya, hani yağmadı, arkası kesildi.
Bazlamalarımı bitirdim. Şimdi biberli ekmeğimi yapabilirim. Tepsilerimi de yağlayayım. Tepsiye yağ çok gelmiş. Birazını alayım. Şişeden katı vereyim. O da çok gelmiş. Şöyle tepsimi yağladım. Her zaman söylediğim gibi e, yağlı kağıdımız yoksa böyle yapıyoruz. O zaman hiç yapışmaz. Bazlama bezesinden aldım. Bazlama bezesi bu. <coughs> Devirmeyeyim. Şöyle tepsimize göre yaptık.
Hamur çekiyor artık kendini. Hava biraz serin olduğunda toparlanıyor. Sorun değil. Şöyle açarız. İbrahim bunu şimdi bugün yok abisinin yanında. Olsaydı ağlaya ağlaya yerdi. Yine ona da ayırırım. Ağlaya ağlaya yerdi. Bir de bana derdi. Anne sen onu niye acı ettin o kadar derdi. <laughs> İbrahim beni duyuyordur inşallah. Şöyle malzememizden. İçinde iç yağı var. Biber var. Domates var. Sarımsak var. Soğan var. Unuttum. Baharatlarını da baharatlandırdım. Unuttum bir şey var mı bilmiyorum. Zaten katarken de gösterdim sizlere ben.
İbrahim öyle derler sana.
İbrahim'e mi? <laughs> Yo, İbrahim görüyorsa beni. İbrahim acı yiyemez diyorsun ya ben. Acı, çok acı yiyemez.
Ha, barı bu gidiyorum da tamam.
İbrahim çok acı.
Var mı yağış var mı? Gıdanları görmedim bugün de.
Vallahi var diyorlar hala ya.
Benim marul ya o Poyraz'da açılmış da cacığı çıkarmış ayağı.
Ha.
Yağmur açılırsa yine göbeğinden süreyim diyor o da gece gündüz yağarsa gelemez.
Ha, var diyorlar ya.
Şimdi böyle yaptık ya bunu.
Ha, yaparım yaparım.
Şöyle elimizle üzerini bastırdığımız zaman
Günler yapıyor musun?
hiç dağılmaz.
Vallahi depen yoktu ya.
Ya.
Yoktu.
Şöyle,
Karılar buran boşundaydı. Depseler kocalar yandı giderler.
Evet.
şöyle elimizle böyle yapalım ki
Depen yok şimdi.
Ay Allah diyorlar bilmem.
dökülmesin. Böyle daha güzel olur.
Depen yok. Sevgiyle depteydi ya.
Ekmek ediyor, şey diyor.
Ekmek ediyorsun hala, gel.
Gideceğim
Dışa vuru vuruyor vuruyor.
He, gel sıcak ye gel.
Eve gidiyor, seviyor.
Dışa vuruyoruz gari mecburiyetten.
Ee,
Hem iyi oluyor masada da.
Ece kapattık. Onlardan yer mi orada?
Yakından size göstereyim şöyle.
Tel diyorlar.
Akşam oldu. Anca girebildim içeri. Altı daha pişmemiş. Altı da pişsin.
Bu burada pişsin. Bu da pişmedi. Daha bekliyor. İki tepsi yaptım. O pişsin. Çayımı da demledim. Size ekmeğimi bir göstereyim. Kapanışımı yapayım gari. Daha un uğra içinde duruyor. Üstüm başım un uğra. Ekmeklerim de o kadar güzel oldu ki susamlı ekmek. Ee, içini size bir göstereceğim ekmeğimi. Kollarımı da sıvadıydım. Bakın ekmeğimin içine. O kadar güzel oldu ki fosur fosur kabardı. Bakın. Susamlı yaptım bu sefer. Küçük küçükleri İbrahim'e yapıverdim o götürsün diye. Ee, şöyle. Poşetimi de yanıma aldım.
Tamam ben
Eh.
Tam ben.
Ee, biraz da hamurum kaldı. Ee, bunu da sabah e, farklı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ee, eğer video çekebilirsem çekeceğim. Bu hamurum kaldı biraz alakoydum bilerek. Onu da sabah sizlerle beraber inşallah bir şey yaparız. Ne yaparız bakalım, yarına çıkar, Allah nasip ederse yarına çıkarsa. Ben bunları böyle poşetliyorum. Ee, şunları İbrahim'e götüreceğim. Onları o götürsün, o küçükleri. Ben böyle poşetleyeyim, videom da bayağı uzun oldu. Siz de sıkmayın. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Karanlık çöktü. Yoruldum ben. Ee, emek çekmeyince yemek yok tabii. Emek çekeceğiz. Yemeğini de öyle yiyeceğiz. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgi dünyasında kalın.